Yok, hoş geldiniz. beş yirmi U Y modelimiz. U oturma gruplu ve yataklı anlamına gelen. Bu karavanımızda gösterelim. Çift kişilik sabit yatağımız mevcut. Burada perdemiz var. O tarafla buradaki grubu birbirinden ayırıyor. Burada yatağa dönüşebilen bir masamız var. Arkadaki sırt minderleri masanın üzerine gelip çift kişilikte bir yatak oluyor burada. iki metre, iki metre gibi bir alan size sağlıyor. Tuvalet, banyo burada. Geniş bir alan. Lavabomuzu dışarıya aldık. Oradaki alanı daraltmadan burada güzel bir kullanım sağlaması için. Altları falan komple dolap olarak kullanabiliyorsunuz. Bol bol saklama alanını bu şekilde. yüz elli üç litrelik Thetford'un buzdolabı var. Üst kısmı buzluk. Bu şekilde artı dört. Üç gözlü Thetford'un gene ocağımız var. Burada lavabosu ile birlikte kombinasyonlu. Burada tezgahımızın biraz daha verimli hale gelebilmesi için uzatma tezgahımız var. Bol bol çekmecelerimiz, geniş kullanım alanlarımız mevcut. Bütün kapaklarımızda kilit sistem var. Bu şekilde buradan basıyoruz, o şekilde açıyoruz. Seyir halinde açılmasını engelliyor. Burada kapaklarımız frenli. Bunların da seyir halinde açılmasını engelliyor. Turma kombimiz var bu karavanımızda. Hem su ısıtması hem mekan ısıtması olarak kullanabiliyorsunuz. Mekan ısıtmasını da buralarda hava kanallarımız var. Bütün dolaplarımızın, yataklarımızın altlarında şu arada ekstra bir hava kanalımız daha var. Dışarıdan gelebilecek herhangi bir soğuk olduğu zaman muhafaza etsin diye, soğuğu içeri almaması için. Buralarda ayakkabılarımız var. Bu şekilde içerisini kullanabiliyorsunuz. Kilitlidir buralarda. Güneş enerji sistemimiz var. yüz beş amper.
Ya adam adam bana
Linetec iki yüz beş watt dokuz amperlik güneş enerji panelimiz var. M P P T yirmi amper sistemi var. yüz beş amper jel akümüz var. Camlarımız berhimi, çift cam. Hepsinde güneşlik ve sineklik mevcut. Tavandaki ekler dahil olmak üzere. Burada dışarıdan saklama alanımız var. Yatağın altından da baza olarak kullanabiliyorsunuz burayı. Dışarıdan da kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde dışarıdan water girişimiz var. Su haznesi. Barbekü point çıkışımız var. Dışarıda gazlı barbekü kullanımı için içerideki gazı dışarıya veriyor. Tüplüğümüz var. L P G tüplerini buraya koyabiliyoruz. Ayrıyetten bu L P G tüpleri de şuradaki başlık sayesinde benzinliklerdeki L P G istasyonlarında dolum yapılabiliyor. Kamp alanında gazın bitmesi durumunda tüp yerinden çıkartılıp direkt benzinlikte gaz dolumu yapılabilir. Karavanı yerinden oynatmanıza gerek yok. Burada stabilizatör var. Bunlar da dahil bizde. Savrulma önleyici. Arkadaki savrulmayı araca yansıtmadan minimum seviyede seyir yapmanızı sağlıyor. Bu karavan için şu anda aklıma gelen söyleyebileceklerim bunlar. Dışarıda dış duşumuz falan mevcut. Kombinin bacası burada. Buradan iki yüz yirmi girişimiz var. Burada da dış duş var. Sıcak ve soğuk olarak buradan kullanım sağlayabiliyor. Burada buzdolabının havalandırması var. Burada da kaset tuvaletimizin kaset kısmı var. Direkt buradan çekip dışarıya boşaltım yapılabiliyor. Teşekkür ediyoruz.